Kompakt sınıfın en iddialılarından biri olan Opel Astra makyajlandı. Yeni Peugeot motorlarıyla Astra eskisinden çok daha ekonomik. İnceliyoruz. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Geçmişi 90'lı yıllara kadar uzanan Opel Astra son görünümüne 2015 yılında kavuşmuştu. PSA grubunun bünyesine girmesinin ardından makyajlanan araç, dış görünümünden çok iç mekanı ve motor seçenekleriyle revizyona uğramış. Ön bölümdeki değişimi anlamak için sağlam gözler şart. Eskiden radyatör ızgarasının üzerinde iki kollu olan krom bantlar makyajla birlikte teke düşmüş. Logonun çevresinde ise kanat görünümüne kavuşmuş. Tampon da değişmiş. Yan ve arka tasarımda ise öne çıkan bir değişim yok. Tek gördüğümüz LED stoplar daha belirgin hale gelmiş. İç mekan genel hatlarıyla aynı kalmış. Direksiyon yenilenirken gösterge tablosunda da Astra son dönem modasına uymuş. Ancak rakipleri tüm göstergeleri dijitale dönüştürürken Opel daha muhafazakar davranarak Astra'nın sadece hız göstergesini dijital yapmış. Insignia'dan alınan 8 inçlik dokunmatik ekran orta konsolda görev yapıyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteğine sahip olan bu ekran üst donanımda anlık trafik durumunu yansıtan bir navigasyon özelliğiyle öne çıkıyor. Opel'in eski motorlarını hatırlıyorsanız şimdi onları tamamen unutun. Makyajlanan Astra, Peugeot'un son nesil motorlarıyla donatılmış. 1.2 litre ve 1.4 litrelik iki benzinli motor seçeneği sunulacak. Turbo destekli motorlardan 1.2 litre olan 110, 130 ve 145 beygirlik 3 versiyonla ticarileştirilecek. Tüm seçenekler sadece 6 kademeli manuel şanzımanla satılacak.
1.4 litrelik turbo motorsa 145 beygir güç üretiyor. Bu seçenekte 7 kademeli manuel veya CVT otomatik şanzıman seçeneği sunulacak. Dizel motorların tümü 1.5 litre hacminde. En baz dizel motor 105 beygir güç ve 250 Nm tork çıkışına sahip. Orta seviye motorsa 122 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. Bu ilk iki seçenek sadece 6 kademeli manuel şanzımanla satılacak. 122 beygirlik versiyonun 9 kademeli otomatik seçeneği ise 15 Nm kayıpla 285 Nm torka sahip olacak. Markanın iddiasına göre yeni motorlar eskisine göre çok daha ekonomik ve çevreci. 1.4 litrelik motor hariç motorlarını Peugeot'dan alan markanın otomatik şanzımanlarının ise General Motors kaynaklı olduğunu belirtmek isteriz. Aracın makyajla birlikte süspansiyonları da yenilenmiş. Bu sayede eskisine göre daha konforlu olduğu iddia ediliyor. 2020 Astra yeni ön kamerasıyla araçları, yayaları ve yol tabelalarını daha iyi görecek ve buna göre önleyici güvenlik sistemlerini aktif edebilecek. Sonbaharda Avrupa'da yola çıkacak olan yeni Astra, 2020 yılının ilk yarısında Türkiye'de olacak.